Bugün çok güzel bir şey gösterecek. Gerçekten çok e, beğendim ama o siyah beyaz yeleğini de yapalım.
Evet. Tamam.
O da çok güzel.
Hı hı. Tamam, yapalım.
E, şimdi şapkanı bir giymek istiyorum. Bir bakalım başta nasıl duruyor. E, nasıl bir ip bu e, Mürvet?
Ee, penye ip de değil, polyester de değil, e, değişik bir ip. İkisinin arasında bir şey.
Ama çok yazlık yani, değil mi?
Tam ya, e, tabii tabii yazlık.
Yazlık.
Ay tam <laughs> muhteşem.
Aa, var ya, çok güzel değil mi?
Evet.
Yalnız bu biraz esnek bir ip. Bir streçliği mi var ipin?
Evet evet. Var. Aynen öyle. Streçliği de var. Su tutmama özelliği de var.
Bu ipin.
Evet.
Neymiş bu ip? Çok merak ettim ben.
<laughs> Değişik bir ip.
<laughs> Şimdi e, hakikaten çok güzel. Elinize aldığınızda da hissediyorsunuz onun için. Yani gerçekten şimdi bu her bu ölçü her başa olur.
<laughs> Olur.
E, esniyor çünkü.
Esnediği için olur.
Hakikaten çok güzel. E, şimdi benimkiler de burada. Onları da göstereceğim de. E, sen onu yapınca aa, ben de bizimkileri gö- götüreyim dedim.
Hı hı.
Çanta.
Evet. Çanta da aynı ipten.
Çantada bunun takımı.
Evet.
Şunu da bir şöyle bir e, takayım. Aa, bu yazın olay kadını oluyorsun bunları yapınca.
Evet.
Bunun güzel renkleri var mı?
Var.
Başka renkleri.
Var.
Bakın çantada da e, bir esneklik var. E, yünde bir esneklik var. Çok güzelmiş. Altı böyle.
Likralı gibi.
Likralı gibi. Heh, bravo.
Evet. Likralı gibi.
Bravo. Çok güzel. E, çok beğendim. Kağıt değil, yün gibi değil, merserize gibi değil.
Değil. Ee, değil. Penyeye benziyor ama likra katmışlar içine.
Süper güzel. Yani kimin nesi olduğunu bilmiyorum. Gerçekten yayın öncesi konuşmadık. Başka bir ip zannettim ama e, dok- üstüme e, takınca hissettim.
Uzaktan baktığınız zaman kadife gibi duruyor.
Kadife gibi, evet, değil, değil.
Ama değil. Ama değil.
Çok güzel. Şöyle ben bir e, bunu bir yakından göstermek istiyorum izleyicilerimiz. Hani şimdi merak ederler. E, ipi şöyle. Güzel bir ip. Şapkayı çok güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Ölçüsü neyse herkes bunu birebir yapsın.
Yazdım. Yazdım.
Yapacak olan.
Yazdım.
E, sipariş kabul ediyor musun bundan?
Hı hı. E, tabii ki kabul ediyorum.
E, ben bir tane isteyeceğim bundan mesela.
Tamam.
Koleksiyonuma koyacağım.
Tamam.
E, süper güzel olmuş. E, çanta da enfes. Şimdi hangisini anlatacağız?
E, şimdi bunu minyatürünü anlatacağım. Yani şunu anlatacağım.
Anlatacaksın. Yani örgüsünü, motifini göster.
Yani çünkü aynı aynı. Tabii saç örgüsü bu.
E, bu aynı ip değil ama.
Tığ işi saç örgüsü. Aynı ip değil. Bu pamuklu ip.
Hmm, bu ya, yalnız bunu çok beğendim ben.
Dokuz.
Bundan başka neler olur? Ee, çok güzel şeyler olur.
E, her şey olur aslında.
Şimdi bunun ölçüsü var mı şapkanın?
Var.
Bir onu anlatalım, ondan sonra çantaya geçelim. Şapkanın ölçülerini şöyle, şuraya, şuradayız.
E, sihirli halka yapıyoruz. Evet.
Evet.
Sihirli halkanın içine on iki tane sık iğne dolduruyoruz.
Evet.
E, bir ondan sonraki sırada bir çift, hepsini çift batıyoruz. Sonra tek batıyoruz. Yani bu zaten standart.
Bu ebrulisi kendinden değil mi ipin?
Kendinden.
Hiç başka bir şey.
Kendinden. Ben hiç yok yok buna müdahale etmedim.
Tamam, içini de göstereyim. İçinden de tertemiz mis gibi e, çıkmış, bakın.
Gerçekten çok güzel. Benim aklıma bir şey geldi de ben onun için senden istiyorum bir tane.
Tamam.
Başka bir detay göstereceğim bu şapka üzerinden.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir formu olmuş şapkanın. Sonra
Ondan sonracıma zaten ben burada şey yaptım, anlattım.
hı, şunu e, şey yapayım, şapkayı şimdi Mürvet koyacak bunu kendi e, sayfasına paylaşacak.
Ee, üçüncü sırada hepsini tek batıyoruz. Sonra hı hı, paylaşacağım.
E, net net değil gibi geldi bana. Evet. Yere mi koysam acaba arkadaşlar? Daha iyi olacak değil mi? Yere koyayım, evet. Yere koyayım. Ee, fotoğraf çekebilin diye koyuyorum.
Ben sayfamda da paylaşırım.
Paylaş. Evet, şimdi şu yüksekliği bak çok iyi şapkanın.
Evet.
Şu yüksekliği, şurası.
Onları kendi kafalarına göre ayarlayacaklar.
Ama bunu bu her kafaya olur Mürvet.
Uyar, değil mi?
Bu çok güzel bir ölçü.
Doğru.
Mü- mükemmel bir ölçü. Şurada kaç sıra var onu merak ediyorum.
on iki sıra var.
on iki sıra. on iki sıra sonra
Yani şey arttırmadan sonra on iki sıra ördüm. Ondan sonra bir motifi koydum.
motifi koydun.
Bir tane e, burdum. Saç örgüsü yaptım.
Tamam, onu göreceğiz şimdi zaten.
Sonra çifter, e, ilk sırada çift battım. Ondan sonra tek, hepsini tek sıra gittim.
Ya burada çiftledin.
Ondan sonra hiç arttırmadan devam ettim.
Yani şuraya kadar şapkamız aşağı yukarı bir e, böyle dümdüz bir silindir gibi gidiyor.
Evet.
Şurada e, şurada saç örgüsünü iki sıra yaptıktan sonra çift batıyor ve bura, burası kaç sıra?
Saç örgüsünü yapıyoruz. Çift batıyoruz. on sıra.
on sıra. Bakın e, yine giyeceğim. Ne çok düşüyor, ne çok yukarıda. E, tam güneşten koruyacak bir şapka. Hani mesela yürüyüş yaparken benim çok ihtiyacım oluyor e, bu tarz şapkalara.
Evet. Doğru.
İnanılmaz. Şurayı şöyle yapabilirsiniz.
Tabii ister kaldır, ister...
İster şöyle takabilirsiniz.
Evet.
Yani süper güzel.
Bütün formlara uyuyor.
Ee, bunun ölçülerini alın. İster buraya saç örgü koyun, ister koymayın.
Tabii koy yani.
Şapka mükemmel bir formda, ilk defa bu yayında bu kadar güzel formda bir şapka geldi.
Hı, teşekkür ederim.
Ee, eline sağlık. Var mı ee, buna? Şapka sıralarını bir kere daha söyleyelim.
Sihirli halkayla başlıyoruz. on iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra hepsine çift batıyorum. yirmi dört tane oluyor. Ondan sonra bir tek bir çift. Ondan sonraki sırada tek. Hepsine bir tek sık iğne yapıyorum. Sonra yine bir tek bir çift. Sonra yine bir tek sık iğne. Sonra e, iki tek bir çift.
Bir dakika, şöyle iki tep.
Öyle devam ediyoruz.
Şurada kaç sıra var? Yani yukarıdan şuraya kadar saç örgüsünü.
Yukarıdan aşağıya yirmi iki sıra var.
Bu yirmi iki sıra bu ipte kaç numara tığ?
üç numarası.
üç numara tığ bu ipi söylesin Mürvet. Bakın.
Etiketleyeceğim, onu da etiketleyeceğim.
Etiketleyin. Gerçekten güzel. Ee, inanın hiçbir şekilde ne olduğunu bilmiyorum ama güzel ip.
Evet.
İpi çok soruyorlar.